Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhaba sevgili gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili on birinci sınıf öğrencisi kardeşlerim. Kanalımızda T Y T, A Y T matematik çalışmalarının haricinde, konu çalışmalarının haricinde, hızlı soru çözümlerinin haricinde yazılı dönemlerinde de seni yalnız bırakmayıp destek vermeye devam ediyorum. Bugünkü çalışmamızda birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmalarının ikinci versiyonuyla devam edeceğiz. Size beş tane birbirinden farklı sınav hazırladım. Her biri birbirinden güzel sorulardan oluşuyor. Kademeli bir şekilde gidiyoruz. Birinci videomuzu daha önce yüklemiştik. Şimdi ikinci videomuzla, ikinci çalışmamızla Orijinal Akademi yayınlarından hazırlanan sorularla karşınızdayım. Hemen ekranı yansıtıp çalışmamızı başlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranda yansıttığımıza göre çalışmamıza başlayabiliriz. Orijinal Akademi yayınlarından hazırlamış olduğumuz bu yazılı hazırlık çalışmalarının ikinci versiyonundayız. Hemen bir nolu sorumuzu ortalayalım, startı verelim. Fx fonksiyonu bize verilmiş. Bu fonksiyonun esas periyodu nedir? Şimdi gençler, biz trigonometrik fonksiyonlarda hele de kosinüs fonksiyonunda, üstelik burası da tekse periyodu yani t'yi şöyle buluyorduk. iki pi bölü x'in katsayısı. X dediğim burada a olsa, bak şimdi burada x'in katsayısı şurasıdır güzel kardeşim. Paydadaki ikiyi de unutma. Şuradaki üçün ve buradaki ikinin periyot bulmaya herhangi bir katkısı yoktur. O zaman düzenlemeyi yapalım. iki pi bölü bizim burada x'in katsayısı eksi dört bölü ikiden eksi ikidir. Ben bu a gördüğüm yere eksi iki yazarsam eksi ikinin mutlak değeri ikidir. Bunlar gider. Periyot dediğimiz değer pi çıkar arkadaşlar. Bir nolu soruyu bu şekilde çözdük. Geçiyoruz iki numaraya. Şöyle aşağı doğru gelelim. Grafik okuyalım biraz. Koordinat düzleminde fx eşit bir artı m çarpı sinüs dört x'in grafiği verilmiş. üç m eksi iki n nedir? Arkadaşlar burada ilk kullanacağımız şeylerden bir tanesi kalem. İkincisi nedir? Noktalar. Hangi noktalar? Grafiğin üzerindeki noktalar. Mesela burası olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Bak şurada tam bir tepe noktası var. Bu olabilir. Hatta bunun koordinatını da şöyle görebilirsin bak. Bu sıfır ile pi bölü dört arası ya. Ben bunu tam ortadan bölersem pi bölü dördü ikiye bölersem bu da pi bölü sekiz olur. Veya istersen bunu da yapabilirsin. Pi bölü dört ile pi bölü iki arasında eşit bölebilirsin. Burası okey. Şimdi geldim. Bir nokta grafiğin üzerinde ise denklemi sağlamak zorundadır. Mesela en güzel noktalardan birisi şurası. sıfıra n noktası arkadaşlar. Yani f sıfırın n olması lazım. Gel abi şurada şu fonksiyonda nerede abi? Bak şurada. Şöyle senin için boyuyorum. Burada x gördüğümüz yere önce bir kere bir sıfır yazalım. N'yi bulalım. F sıfır eşit. X gördüğüm yere sıfır yazacağım. bir artı m çarpı sinüs dört kere sıfır sıfır. Sinüs sıfır zaten sıfır. sıfır kere m de sıfır. O zaman bir eşittir. Ne oldu? Ne oldu? bir eşittir. Ne oldu? biri bulduk. Yani neyi bulduk arkadaşlar? Gelelim m'yi bulmaya. M'yi bulmak için buradaki noktalardan herhangi birini kullanabiliriz. Mesela pi bölü dördü kullanmış olsak f Pi bölü dördün kaç olması lazım? Şöyle görüntüye bakarsan n olması lazım. N dediğim zaten bir. Şimdi gel düzenleyelim. Burada bu sefer x gördüğümüz yere pi bölü dört yazacağız. F pi bölü dört eşittir. bir artı m çarpı sinüs dört çarpı pi bölü dört. E arkadaşlar bak bu dörtler gider. Sinüs pi zaten sıfır. E sıfır kere m gene sıfır. Burası yine bir. Yani yine n'yi bulduk. O zaman demek ki şu nokta işimize yaramıyor. Hangisini seçelim? Gel şunu seçelim bak. Şu nokta da güzel bir nokta. Şu üçü kullanalım. Hocam bunu nasıl kullanacağız? F pi bölü sekiz üçe eşit olacak. Bu sefer şu yeşil kutuda x gördüğüm yere pi bölü sekiz yazacağım. bir artı m çarpı sinüs dört çarpı pi bölü sekiz. E bu kaça eşit olacak? üçe eşit olacak. Düzenleyelim bak. Bu biri üçün yanına göndersem m çarpı. Bu arada bunlar bölünür. Burası iki olur. Pi bölü iki yani doksan. Hocam sinüs doksanı ben tanıyorum. Kaç? bir. O zaman m çarpı bir. üçten bir çıktı iki. Yani m dediğimiz değer iki mi arkadaşlar? M de hazır, N de hazır. Soru ne istemişti? üç tane M'den iki tane N'yi çıkar. E benim M dediğim iki. üç kere iki altı. N dediğimde bir. iki kere bir de iki. Aha da sorunun cevabı dört olur arkadaşlar. iki nolu soruyu bu şekilde gönderelim. Gelelim şöyle üç nolu sorumuzla devam edelim. Kosinüs ark sinüs bir bölü ikinin değeri nedir? Arkadaşlar bunda şöyle bir şey yapıyorduk. Buna alfa diyelim. Ark sinüs bir bölü iki alfa dersem eşittir alfa. Ark sinüs bir bölü iki alfa ise tersten gelirsem tersten sinüs alfa bir bölü iki olur. Peki sinüsün hangi değeri bir bölü iki? otuz derece. Demek ki bizim alfa burada otuz. Peki soru ne istiyor o zaman bizden? Soru kosinüs alfa. Kosinüs alfa yani kosinüs otuzu istiyor. E kosinüs otuz neye eşit? Kök üç bölü ikiye. İşte bu kadar arkadaşlar. Gitti üç nolu soru. Gelsin dört nolu soru. Şöyle ortaladık yine. Bu sorumuz bu sefer analitik geometriden bir soru arkadaşlar. B D doğru parçasını içten bölen C noktasının koordinatları bire yedi. Ee, burada bir de ne de vermiş bize? C D ile B D arasında bak. C D ile B D arasında bire M oran varmış arkadaşlar. Mesela ben bu C D'ye bir tane K desem, B D dediğim kısma kaç tane K diyeceğim henüz bilmiyorum. Ona da M K dedim. Bunu nasıl bulacağız? Arkadaşlar bunu bulmanın en kolay yolu artma ve azalma miktarlarına bakmaktır. Şuradan başlamak gayet güzel olur. Niye? Çünkü bunun kaç K olduğunu biliyorum. Bak şimdi apsislere bakalım. ikiden bire düştü. Ne oldu? bir birim azaldı. Peki birden kaça düştü? Eksi ikiye. Burada ne oldu? üç birim azaldı. Şimdi orantısal düşün kardeşim.
bir K'da bir azalıyor. Peki kaç K'da üç azalır? üç K'da. Demek ki burası üç K. Yani şunun tamamı dört K dediğim yer neye eşit? M K'ya eşit. E K'lar nanay. O zaman M dediğim değer buradan dört çıkar arkadaşlar. En pratik çözüm tekniği de bu tarz sorularda budur. Gönderelim bu soruyu da. beş nolu sorumuzla devam edelim. A B C üçgeninin ağırlık merkezi orijindir. Yani şurası bizim ağırlık merkezimiz, merkeziymiş arkadaşlar. Tam da şurası sıfıra sıfır. Bunu da şöyle koordinatını yazalım. Bu arada ağırlık merkezinin koordinatlarını biz nasıl buluyorduk? Köşe koordinatlarını toplayıp üçe bölerek buluyoruz. Şimdi köşe koordinatları belli mi? Belli. O zaman bir eksi altı artı m, m var burada, bölü üç virgül yedi, yedi şöyle yedi eksi üç, burada bir tane üç var, bir tane de n var arkadaşlar, bölü üç. Bu orijin yani sıfıra sıfır noktasıysa hem bu sıfır olmalı hem bu sıfır olmalı. Hesaplayalım abi. bir eksi altı eksi beş artı m bölü üç. Bu sıfır olacak. yedi eksi üç dört artı n bölü üç. Bu da sıfır olacak. E bu sıfır olacaksa m beş olmalı. M'yi buldum. Bu sıfır olacaksa n dediğimde eksi dört olmalı. Bunu da buldum. Sonra sen ne istiyorsun? M eksi n. E benim m dediğim beş çıktı. N dediğim eksi dört çıktı. Çıkarmayı yaparken dikkat edin. En fazla işlem hatası yapılan yerlerden biri burası arkadaşlar. Bu iki eksi artı olacaktır. beş artı dörtten sorunun cevabı da dokuz olacaktır arkadaşlar. Gönderelim beş numarayı da. Şöyle altı numaralı sorumuzla devam edelim. Yine bir orantılı parça sorusu var. A ve B noktaları veriliyor. Bir de A C B C verilmiş. Şöyle bir tane koordinat ekseninden ziyade düz bir doğru çizeyim arkadaşlar. Bunları koordinat ekseninde çizmek biraz daha zor olur. Böyle düz doğru çizerek daha kolay işlemler yapabilirsiniz. Bunu çizdim şimdi ama ben bu A, B ve C noktalarını nereye yerleştireceğimi bilmiyorum. Soru bana şöyle bir bilgi vermiş. Demiş ki C ne yapıyor? Dıştan bölüyor. Yani C bu A B'nin dışında bir yerde olacak arkadaşlar. Yani sağda da olabilir, solda da olabilir. Ama nereye koyacağımla alakalı şöyle güzel bir bilgim var. A C'ler bir K olacak, B C'ler üç K olacak. O zaman şöyle B ile C arasındaki mesafe en uzak mesafe olacaksa B ve C buraya, A'yı da buralara bir yere yerleştirelim. A C bir K diyelim. B C'ye üç K yani buraya da iki K diyelim. Burası okey. Bunu yazdık. Şimdi gelelim koordinatları da yazalım. A noktasının koordinatları dörde altı idi. B'nin koordinatları altıya eksi dörttü. Biz de C'yi arıyoruz. Sırayla bakalım şimdi bak. Önce apsislere bak. altıdan dörde iki birim azalma var. iki K'da iki azalıyorsa bir K'da bir azalır. Ben bu dördü bir azaltırsam üç bulurum.
Apsisi bulduk. Gel şimdi bir de ordinatı bulalım kardeşim. Eksi dörtten altıya bir artış var. Hem de on birim. E şimdi burada on birimlik bir artış var. iki K'da on birim artıyorsa her K'da beş artması gerekir. E ben bunu buradan buraya beş arttıracağım. altıyı beş arttırırsam on bir. Bunu buldum. Soru ne istiyor? C'nin koordinatlar çarpımı. Yani üç ile on biri çarp, otuz üçü bul, soruyu geç. İşte bu kadar. Geldim abi yedi nolu soruyla devam ediyorum. Örnek yedi ama ben bu tarz numaraları yemedim efendim. Soruya bakalım. A B C noktaları veriliyor. Yandaki üçgenin alanı nedir? E, üçgen alanı için bize iki şey lazım. Bir, yükseklik lazım. Onu şöyle çizeyim. Yukarıdan aşağı bir yükseklik. Bir de taban uzunluğu lazım. Şimdi ben bu yüksekliği aslında biliyorum. A noktasının Y değeridir bu yükseklik. Yani şurası beş. Bu apsis dediğin iki de burasıdır. Burası da iki. Bunlar hazır. E peki şu adam bana burayı üç diye verdi mi? Bu uzunluk üç mü? O zaman buraya bir kalır. Bu da tamam. E o zaman hocam burada dikten dik de var. O zaman Öklit de var değil mi? Öklit. Öklit ne diyordu? Bunun karesi bu çarpı bu parça değil mi? Güzel. E beşin karesi eşittir. Buna h diyelim. H C çarpı H B. H B. İyi de abi H C zaten bir değil mi? Evet. iki ile üç arasındaki mesafe bir birim. O zaman benim H B dediğim mesafe yirmi beş birim olur arkadaşlar. E madem burası yirmi beş birim, bak şurası yirmi beş birim. İlk çizdiğim yeşil bölüm yirmi beş birim. Biraz ince bir çizgiyle yazdım. Şöyle yazayım, yirmi beş birim. E burası da bir birim. O zaman ben bunun taban uzunluğunu biliyorum. Tabanı yirmi altı. Yükseklik de beşti. Taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir alan. Düzenle abi. yirmi altı ikiye böl on üç. on üç çarpı beşten sorunun cevabını da altmış beş olarak buluruz. Gitti yedi nolu soru. sekiz nolu soruya gelelim arkadaşlar. Bir A noktası ve B noktası var. Bu noktalardan geçen doğrunun denklemi nedir? Hemen bir hatırlama yapalım. Bir A noktası x bir y bir olsun. Bir tane B noktası x iki ve y iki olsun arkadaşlar. Bu iki noktadan geçen A B doğrusunun denklemini şöyle buluyoruz. Y eksi y bir bölü x eksi x bir eşit. Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Şimdi buna da buna x bir, buna x iki, buna y bir, buna y iki diyelim arkadaşlar. Hangisini seçtiğinizin çok bir önemi yok. Sonuç aynı çıkacak. Düzenleyelim şimdi. Verilen formüle göre değerleri yazalım. Y eksi y bir dedim burada dört bölü x eksi x bir dediğimde iki eşit. y iki eksi y bir yani sekiz eksi dörtten dört bölü x iki eksi x bir. ikiden iki çıkartırsam sıfır. İyi de hocam hiçbir sayı sıfıra bölünmez ki. Bölünce tanımsız olur. Ha şimdi bak burada neye dikkat etmen gerekiyor o zaman biliyor musun? Demek ki bunun eğimi Tanımsız. E, eğim tanımsız ne demek? Eğim tanımsız şu demek arkadaşlar. Bak şöyle bir çizim yaptığınız zaman bir koordinat sisteminde eğimin tanımsız olması demek o doğrunun şu şekilde x eksenine dik geçmesi demek. Burası da orijin. Şimdi bu burada da olabilir, burada da olabilir. Öylesine çizdim. Peki hocam bizimki ne olacak o zaman? Bizimki şu olacak. Bak şuna dikkat et kardeşim. Buradaki apsis kaç? iki. Buradaki kaç? Gene iki. Yani senin apsis hep iki. O zaman aradığın doğru hangi doğru biliyor musun? X eşittir iki doğrusu. İşte bu kadar arkadaş. Eğim tanımsız olduğu için aradığımız doğrunun denklemi x eşittir iki doğrusudur. Çok da güzel bir sorudur arkadaşlar. Güzelliği ne? Burada bazı arkadaşlar paydayı sıfır görünce soruyu çözmeyip işlem hatası yaparak, hatta bunu sıfırı gördükten sonra bazı arkadaşlar direkt burayı sıfıra eşitleyebiliyorlar. dört bölü sıfır sıfır değildir. Dikkat ediniz dedik. Geçtik efendim dokuz nolu sorumuzla devam ediyoruz. Karşımızda üç tane denklem var. Bu doğrular aynı noktadan geçiyor. Yani bir tanesi şöyle olsa, bir tanesi böyle olsa, o zaman bir tanesi de bunun gibi mi? Şöyle üçünün kesiştiği yer ortak nokta. Peki kesişme noktası nasıl bulunuyor? İki denklemi ortak çözüm yaparsak, yani alt alta çözüm yaparsak kesişme noktasını bulabiliriz. Hemen şurada değerlerini bildiğim iki tane doğruyu kullanalım arkadaşlar. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Önce bu ikisini kullanmak istiyorum. üç x eksi y eksi altı eşittir sıfır. Bir diğeri de x artı y artı iki eşit sıfır. Ben şimdi bu ikisini alt alta toplasam y'ler gider kardeşim. dört x eksi dört eşittir sıfır. O zaman x eşittir bir. Yani bu kesişme noktasının apsis değeri bir. Gel ordinatı da bulalım. Bulduğun bu biri gel burada yazalım. X yerine bir yazdım. Artı y artı iki eşit sıfır. O zaman y dediğimde eksi üç. Bu da hazır. Demek ki kesişme noktası bire eksi üçmüş arkadaşlar. Ben bir de şunu biliyorum. Bir nokta bir doğrunun üzerindeyse denklemi sağlayacak. E şimdi senin bulduğun bu K noktası şu doğrunun da üzerinde değil mi? Evet. O zaman bu doğrunun denklemini sağlamak zorunda. Yani ben x yerine bir yazacağım. Yazayım abi. K çarpı birden K artı y yerine eksi üç yazacağım. Y yerine eksi üç. üç kere eksi üçten burası eksi dokuz olur. Artı yanında bir bir var. Eşittir sıfır. Burası eksi sekiz. Burada bir k var. Eksi sekizi postala. K eşittir sekiz. Soru da bizden K'yı istemişti. İşte bu şekilde sorunun çözümüne ulaştık. Unutma, birden fazla doğru, yani iki tane doğru, üç tane doğru fark etmez. Aynı noktada kesişiyorsa kesişme noktalarını ortak çözüm denklemiyle bulabilirsin kardeşim. Onu da ne yapıyorsun? Alt alta yok etme sistemiyle yapıyorsun. Gönderdik efendim dokuz numarayı da. Gelelim on numara sorumuzla devam edelim işlemlerimize. Bir kenarı on iki birim olan kare dört eş dikdörtgene ayrılmış. Şimdi ben on ikiyi dörde mi böldüm? O zaman bunların her biri üç oldu abi. Her bir kenar üç. Okey. Mesela bak şurası üç. Burası üç. Bak şurası üç. A şu mavinin alt tarafı üç. Sarının burası üç. Burası üç. Uzun kenarda on iki. Bak burası da on iki.
Şunun tamamı on iki ise şurası üç ise o zaman buraya da dokuz kalır. Hatta arkadaşlar bakın şunun şöyle devamını çizmiş olsak, şöyle çizdiğimiz zaman şöyle güzel de bir çizim yapalım. Burayı çizdikten sonra şurası da üç olur arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim orada. Şurası da üç olur. Burası da arkadaşlar bunun tamamı on iki idi. O zaman şurası da on iki olur. Bak şurada güzel bir tane dik üçgen buldum. Şöyle koyu renkle göstereyim sana. Harika bir tane dik üçgenim var. Hatta o dik üçgeni şuraya ekstradan çizip kenar uzunluklarını da üzerine yazalım arkadaşlar. Burası da on iki, bak burası da aynı uzunluk ya şu uzunlukla. on iki artı on ikiden burası yirmi dört. Bu tamam. Şunun tamamı on iki idi. üç buradan üç buradan altı gitti. O zaman şu parçaya da altı kaldı. Yani şekildeki verilen B ve A'dan geçen doğru budur. Soru ne istiyor? A ve B'den geçen doğrunun eğimi. Arkadaşlar eğim dediğimiz şu aradaki açının tanjant değeri değil mi? Evet. Ben bunu alfa dersem tanjant alfa yani eğim yani M. Şöyle bulunur mu? Karşı kenar bölü komşu kenar yani altı bölü yirmi dört. Bunları da sadeleştir. bir bölü dört. İşte on nolu sorumuzun çözümü bu şekilde olur arkadaşlar. onuncu sorumuzla birlikte de yazılı hazırlık çalışmalarımızın ikinci versiyonunun sonuna gelmiş olduk. Ama daha önceden de söylediğim gibi beş tane video yükleyeceğim. Her biri birbirinden farklı sorulardan oluşan her videoyu mutlaka takip etmeni, dinlemeni tavsiye ederim. Çünkü her videoda ekstra bir şeylerden bahsediyorum. Bu çalışmalardan faydalanmanız ve yazılılardan yüksek notlar almanız dileğiyle diğer çalışmamızda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.